Batuhan, yenilmezlik seriniz sürüyor. Bugün de zor bir maçtan çıktınız ve galip ayrıldınız sahadan. Eren'in yine müthiş performansı vardı. Neler söylemek istersin?
Öncelikle iyi akşamlar abi. Abi rakip takımı öncelikle tebrik etmek istiyorum. Ee, Savaş benim çok sevdiğim bir kardeşim. Çok iyi bir takımla, çok centilmen bir takımla. Ee, çok iyi mücadele ettiler, iyi oynadılar. Ee, onların da hakkını teslim etmek istiyorum. Gerçekten çok zorladılar bizi. Ee, bizim takım arkadaşlarım hepsinin tek tek ayağına sağlık. Eren her zamanki gibi şova devam etti. Vahap bugün gene çok iyiydi. Çağrı çok iyiydi. Şahin eski forma yakaladı. Hakan abiydi. Herkes yani isim isim Orhan Bek de çok iyiydi bugün. Ee, Gökay'la Nuri'nin gelmemesi bizi bek olarak biraz sıkıntı sürükse de e, çözüm etmeyi başardık. E, tekrardan her iki takımın da ayağına sağlık. E, mücadele için çok tebrik ediyorum iki takımı da. E, son olarak abi şunu eklemek istiyorum. Çok değerli, çok e, e, bir konuda e, bir şey bildirmem gerekiyor. Çok değerli e, anneme teşekkür etmek istiyorum. E, bize bir kez daha sponsor buldu. Çok yardımları, çok destekleri oluyor. Kendisini çok seviyorum. Buradan bir, bir kez daha çok çok çok, çok teşekkür ederim. E, başka da söyleyebileceğim bir şey yok abi. E, iyi akşamlar diliyorum ben.
Evet, tebrik ederim ben de her iki takımı güzel oyunu için. Bundan sonraki maçlarda iki tarafa da başarılar diliyorum. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.